Ahmet Yesevi İlkokulu'ndan 4. sınıfları gezdirdik. Melih Turizm bugünkü seyahatimizde, turumuzda bize taşıdı. Cepheden cepheye bizleri götürdü. Evet, öğretmenlerimizden gezi yorumlarını alıyoruz. Buyurun hocam, kendinizi tanıtalım.
Hoca Ahmet Yesevi 4B sınıf öğretmeni Binnur Özaydın. Öğrencilerimizle beraber muhteşem bir tarih seyahati yaptık bugün. Tarihin ayak izlerini, bize bu vatanı teslim edenlerin ayak izlerini içimiz ürpererek, duygulanarak ve gururlanarak izledik. Sayenizde muhteşem bir gezi oldu.
Panoramada neler hissettik hocam?
Panoramada çok duygulandım. Birebir Anıtkabir'de gördüğümüz panoramanın süper bir hali. Afyon'a kazandırılmış, muhteşem olmuş. Çok beğendim. Çok güzel oldu. Öğrencilerim de çok heyecanlandılar. Sanki gerçek sahneyi izliyor, savaş sahnesini gibi çok memnun olduk. Çok beğendik. Çok beğendik, çok güzeldi.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Biz teşekkür ediyoruz.
Buyurun hocam, sizin düşünceleriniz.
Ben Ayşegül Seren Çelik, 4C sınıf öğretmeni, Hoca Ahmet Yesevi'deyim. Güzel bir geziydi. Çocuklar tarihini öğrensin istedik. İnşallah bir parça katkımız olmuştur. Her şey çok güzeldi.
Panoramada ne hissettik hocam?
Tabii ki duygulandık, o ana gittik. Gayet güzeldi.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ayaklarınıza sağlık.